Merhaba arkadaşlar, sonunda yeni bir bitirme projesi yapıyorum. Ee, daha önceden project pan yapmıştım. on üç ürünlü bir bitirme projesiydi. Eğer onun bitirme yazısını görmediyseniz ve bu videoyu YouTube'dan izliyorsanız aşağıdaki bilgilendirme kutusuna linkini yazıyorum. Eğer ki bunu blogda izliyorsanız yazının başında yukarıda mutlaka linkini vermişimdir. Ben biliyorsunuz ürün bitirmeye çalışıyorum yani sıkça, çünkü elimde çok fazla ürün olduğu için ve çok işte yedek medek hastalığım olduğu için artık tabii yedek, al, yedek almıyorum kesinlikle. Ee, o yüzden ürünleri bitirmeye çalışıyorum. Yarım bıraktığım ürünleri veya işte çekmecenin bir köşesinde kalan ürünleri, uzun süredir kullandığım ürünleri bitirmeye çalışıyorum. O yüzden de bu bitirme projelerini yapıyorum. Kimi arkadaşların çok hoşuna gidiyor. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ama kimilerinin de hoşuna gitmiyor. Saygı duyarım. Hani bize ne senin bitirdiğin veya işte yarım kalan ürünlerinden diyorlar. Onlar da haklılar. Ama işte isteyen arkadaşlar için bu videoyu yapıyorum. Çünkü video yapmasam da ben bu bitirme projelerini mutlaka yapıyorum. Ee, isteyen izler, isteyen izlemez. Ama bitirme projesini yapmamın sebebi de sanki bunu bir kendime görev olarak görüyorum ve bitiriyorum ürünleri. Yoksa tembellik yapıp kesinlikle bitirmiyorum ve çöp olarak gidiyorlar. Hiç kullanılmamış veya çok az kullanılıp süresi geçmiş ürünleri çöpe atmak, boşuna para vermiş olmak da istemiyorum açıkçası. Ee, bu bitirme projesinin ismini ben koydum ama gülmeyin sakın. Bitirme projemizin adı on bitir, on yarıya getir. Bilmiyorum artık size komik gelip gülebilirsiniz ama ben kafiyeli olarak böyle buldum. Şimdi on bitir on yarıya getir projesinde ne yapıyoruz? on tane ürün, buradaki ürünler tamamen bitiyor ve bunları bitirirken de buradaki ürünleri yarıya getiriyoruz. Yani e, mümkün olduğunca kullanıp buradaki ürünler bitene kadar bunları da en azından yarıya getirip veya tamamen de bitirme de olabilir açıkçası. E, buradaki ürünler kolay bitirebileceğim ürünler değil aslında, şunlar değil. E, buradaki ürünler de köşede kalmış, unutulmuş veya çok sevip de sürekli kullandığım ama e, ne o son kullanma tarihi geçmek üzere olan ürünler, son kullanma tarihinin yakınlaştığı ürünleri de koydum. E, isterseniz başlayalım. Ben asetat kalemi de aldım ki başlangıç işte yerlerini ürünlerin işaretliyorum. Böylece işte ne kadar kullandım, daha ne kadar var gibisinden bloğa yazı yazarken de kolay oluyor. Öncelikle bitirmek istediğim ürünlerden başlayalım. İlk olarak bitirmek istediğim ürün, önce işaretleyeyim hatta.
Ürün burada. İlk olarak bitirmek istediğim ürün Nivea'nın e, bu peelingi Clean Deeper. Aslında bu karma ve yağlı ciltler için e, normal bir peeling, çok bir özelliği yok. İçinde peeling tanecikleri çok küçük. Aslında daha çok temizleme jeli olarak kullanılabilir. Ben de o sebeple kullanacağım. Çok da fazla ürün olduğu için kısa kısa geçmek istiyorum. Çünkü mutlaka sıkılacaksınızdır. Bir diğer ürün Sinerji'nin bu güllü toniği. Hemen hemen yarısı bitti. Geri kalan yarısını da tamamen bitirmek istiyorum. Bu güllü tonik e, bayağı oldu alalı. Tabii ki gül suyunun yerini tutmaz ama yine de hassas ve kuru ciltler için uygun ol-, olan bir ürün. Makyajınızı temizledikten sonra sürerseniz hiçbir rahatsızlık hissetmiyorsunuz ve cildiniz nefes almış gibi hissediyorsunuz. Bunu da bitireceğim. Bir diğer bitirmek istediğim ürün, o da burada. Yine yarı yarıya bitirdiğim bir ürün. Bunu alalı uzun zaman oluyor. O yüzden tamamen bitirmek istiyorum. L'Oreal'in Perfect Clean köpük kremi. Bu kuru ve hassas ciltler için olan. Bunu günlük makyajımı temizlerken kullanacağım. Temizleme jeli olarak. Burada bir tane pedi vardı, hatırlıyorsunuz, ben çok seviyordum. Onun ömrü bitti, öldü, attım. Bunu da tamamen bitireceğim. Bir diğer bitirmek istediğim ürün. Bunu da hemen işaretleyeyim. Şimdi bu ürünle ilgili söylemek istediklerim var. Allah'ınızı severseniz. Gittim bunu gratisten aldım. Vücut body scrub yazıyor. Vücut peelingi yazıyor. İçinde zerre kadar e, vücut peelingi olabilecek tanecik yok. Onu geçtim. Azıcık köpürsün değil mi? Neredeyse on pompa sıkıyorum anca köpürüyor. Duş jeli olarak da kullanılmaya uygun değil. Yapısı da su gibi bir acayip bir yapısı var. Kesinlikle önermiyorum. Aldım beş yüz mililitre kocaman bir ürün. Artık öyle ya da böyle el şey el kremi, ya konuşamıyorum da sinirden. El sabunu olarak filan kullanıp bitireceğim. Kokusu da böyle beyaz sabunumsu gibi, balla fazla alakası olmayan bir kokusu var. Bu ürünü hem bitireceğim hem de size tavsiye olsun, kesinlikle almayın. Bir diğer bitirmek istediğim ürün şöyle yarısına geldiğim Arko'nun mangolu mandalinalı el kremi. Aslında bu ürünle ilgili hiçbir sorunum yok. Çok seviyorum. Sadece kaytarmak için seçtim. On ürünü tamamlayabilmek için bazen çok azıcık kalmış ürünleri de seçtim.
Çabuk bitmesi için. Bu çok güzel böyle mandalina, şeftali, mango kokulu bir el kremi, nemlendirmesi güzel. Bunu da kolaylıkla bitireceğim. Daha sonra Shein'in bir parfümü var. Shein'in bende iki hatta üç tane mi ne parfümü vardı. Hepsini bitirdim. Bir tek son olarak bu kaldı. She is Love. Şöyle görebilirsiniz. Üçte birini bitirdim. Diğerleri biraz daha kalıcıydı ama bu hiç kalıcı değil. O yüzden fazla beğenmedim. Günlük olarak bol bol sıkıp bitirmek istiyorum. Aslında kokusu genç kızlar için çok uygun. Hem enerjik hem böyle çiçeksi bir kokusu var. Ama çok yani hiç kalıcı değil. Kıyafet tende hiç, zaten benim tenimde hiç kalmıyor. Ama kıyafet üzerinde de hiç kalmıyor. Neredeyse bir e, vücut spreyi tarzında bir şey. Bunu da tamamen bitirmek istiyorum. Artık günde otuz kere sıkarım herhalde. Sonra Garnier'in bu rolonu şöyle bilyeli. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur bu Garnier serilerini. Bilyesi var. Ee, sabahları ben bunu genelde sürüyorum. Çok fazla bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Böyle şişmiş gözlerle kalkınca bunu sürünce anında böyle göz altınız falan şişliği inmiyor. Ama e, masaj yaptığı ve bu bilyeli rolonuyla birazcık soğuk etki verdiği için iyi hissediyorsunuz gözlerinizi. Daha rahat hissediyorsunuz. Bunu da bakayım ne kadar kalmış. Tam olarak şurada yarı yarıya kullanmışım. Devamında kullanıp bitireceğim. Çünkü alalı hemen hemen bir sene oldu. Kullanım ömrü sadece altı ay. Ama herhangi bir bozulması olmadığı için kullanıp bitireceğim. Şöyle. Sonra daha önceki videolarımda, favori videolarımda bir kere gösterdiğim bu Blistex'in Lip Relief dudak kremi. Bu dudak kremi şöyle beyaz yapıda mentollü bir krem. Ay nereye göstereceğimi şaşırıyorum. Mentollü bir krem. E, dudaklarınızdaki ölü derileri çıkarıyor. Tedavi ediyor ve o ölü derilerden kurtulup yeni bir katman oluşturuyor. Anlatımım da bugün çok kötü. Bunun da yarısını kullandım. Hep genelde uzun süredir kullandığım ve bitmeyen ürünleri seçtim. Bir an önce kullanmak istiyorum. Çünkü son kullanma tarihleri çok yakın. Bunun da şöyle yarısındayım. Bunun da yarısındayım ve her akşam kullanıp bitirmeyi düşünüyorum. Ay yine çok konuştum. Bir diğer ürün Fanta'nın bu çilekli lip balmı.
Bu ürün hemen hemen bir senedir çantamda. Hiç çantamdan çıkarmadım. Aklıma geldikçe de kullandım. Ve üründen bu kadar kaldı. Daha fazla da çıkmıyor. Yani çok büyük bir kısmını bitirdim fakat öyle kolay biten bir ürün değil. O yüzden bunun da bayağı bir süre gideceğini düşünüyorum. Bunu da bitirmek istiyorum. Artık diğer dudak nemlendiricilerine geçeceğim. Bu ıı, bitirme projesinde üç farklı dudak nemlendiricisi seçtim. Hatta dört. Bakalım nasıl bitecek bu nemlendiriciler. Ve son olarak bitirmek istediğim ürün Flormar'ın Pretty serisinden bu ıı, kıvıran rimeli. Rimelin fırçası şu şekilde. Plastik bir fırça. Bu rimeli açalı herhalde bir buçuk ay kadar oldu. Ee, fazla beğenmedim. Yani almaya değecek bir rimel değil. Birazcık ay birazcık kurudukça e, daha iyi performans sağlıyor. Biraz daha dolgunlaştırıyor ama çok günlük bir rimel. Biliyorum ki çoğu arkadaş günlük böyle az dolgunluk veren rimelleri sevmiyor. Çok fazla dolgunluk ve uzunluk veren rimelleri seviyor. O yüzden bu pek uygun bir rimel değil. O yüzden o yüzdenler götürsün beni, ne çok konuşuyorum. Bunu da bitirmeye çalışacağım işte. Sonra gelelim buradaki ürünlere. Bu ürünler de e, kimisinin dibini görmek istiyorum şu e, pudraların. Kimisini yarılamak istiyorum. Yarıya gelenleri çeyreğe getirmek istiyorum. Hiç kullanılmamışları da yarıya getirmek istiyorum gibi bir şey. Kullanılmayan ürünler var, yarım ürünler var. Zor bu bitirme projesi, bilmiyorum nasıl yapacağım. Uf, on iki dakikadır konuşuyorum ve daha ürünlerin yarısı bitti. Neyse bunları hızlı hızlı geçeyim. Bu e, Gratis'ten aldığım Body Care markasının duş jeli. Şöyle devasa bir şey. Bakayım. bir litrelik, yanlış hatırlıyorum. Tabii bin mililitrelik. Devasa bir şey, indirimde olduğu için almıştım. Ama bu ürün de bit, yani yarıya getirdiğim ya da bitirdiğim takdirde artık daha fazla duş jeli almak istemiyorum. Onun yerine sabunlara geçeceğim. Lush sabunlar var. Olmadı beyaz sabunla yıkanırım yani. Bu duş jellerinden bıktım. Son zamanlarda çok fazla duş jeli kullandım. Bu da tamamen dolu, hiç kullanılmamış bir ürün. Çarkıfelek meyveli.
Ee, yarıya getirmek ya da diğer ürünler bitene kadar tamamen bitirmek istiyorum. Bu birinci üründü yarıya getireceklerimizden. Bir diğer ürün Avon'un bu yumuşatıcı vücut losyonu, her cilt tipi için diyor falan filan. Bakayım neymiş, ne ne ne. İşte içinde bal varmış. Pamuk özü falan filan varmış. Bunun da bir kere kullandım. Şöyle filan. Ben bunları tabii daha önceden baktım. Sen bunları nasıl işaretliyorsun, kafadan atıyorsun demeyin. Önceden hepsinin ne kadar kaldığına baktım sıvı ürünlerin. Bunu da en azından yarıya getirmek istiyorum kullanıp, yoksa çünkü kullanmıyorum, unutuyorum. Bir diğer bitirmek istediğim ürün bu çift fazlı, ben tabii çalkaladım. Çift fazlı saç bakım kremleri, durulanmayan, biliyorsunuzdur. Bu benim ilk aldığım üründü. Tabii yenilerini alınca, değişik markalar çıkınca bunu köşeye atmıştım. Yarısı kullanılmış şekilde ve son kullanmasına hemen hemen bir birkaç ay var. Bakayım, onuncu ayında, iki bin on üçün onuncu ayında bitiyormuş. Bu ürünün aslında işlevini yerine getiriyor fakat ürün o kadar büyük ki ve pompa bölümü o kadar küçük ki saça uygulamak çok zor oluyor. O yüzden başlangıç yerini işaretliyorum. En azından yarıya kadar, diğer ürünler bitene kadar şöyle şuraya filan getirsem veya bitirmeye yaklaşsam benim için kârdır. Bu da bir diğer ürün. Sonra, ay bu video çok uzun olacak, inşallah izlersiniz ya da izlemeden kapatırsınız. Ee, bir diğer ürün gratisten aldığım. Ne halt edeceksem bir tane aldım, sonra çok beğendim. Daha ilk kullanımda gittim ikincisini de aldım. Bu vanilyalı vücut spreyi aslında bu çocuklar için üretilmiş olan bir ürün Barbie'nin, ama ben yine de aldım. Fakat birincisini kullandıktan sonra bıkkınlık geldi. İkincisi öylece kaldı hiç kullanılmadan. Bunu da işaretleyeyim. Bu ürün aslında çocuklara daha uygun. Çok hafif bir vanilya kokusu var. Şekerli vanilya ama insanı sıkmıyor, bıktırmıyor. Tabii ki vücut spreyi olduğu için kalıcılığı çok az. En azından yarıya getirmek istiyorum. yüz mililitrelik bir ürün. Sonra geçen videomda da bahsettiğim Sinerji'nin bu renkli nemlendiricisi sıfır iki numarası. Bu ürünün de son kullanması çok yaklaştığı için ürünü daha çok başındayım. Bu kadar var. En azından şöyle filan yarıya getirmek istiyorum, yarılamak istiyorum. Çünkü ürünün son kullanması geçiyor.
Bu ürün aslında güzel bir ürün fakat kokusu biraz değişik. Yani aldığımda da öyleydi. Kendi bir kokusu var. Kokusuz olsaydı daha güzel olabilirdi. Bunu da gönderdik. Bir diğer bitirmek istediğim ürün Color Trend'in bu eski serilerinden bir pudrası. Bu pudrayı bayağı bir kullandım. Gördüğünüz gibi hatta ortası delinmek üzere. O yüzden seçtim zaten. Çünkü çok uzun zamandır kullanıyorum. Kullandım. Bir köşeye attım. Fakat hala bir bozulma, bir yapısında veya kokusunda değişiklik yok. Benim tenimden şöyle bel görünmüyor da. Benim tenimden birkaç böyle bir ton filan daha koyu. O yüzden e, kontür için kullanabilirim diye düşündüm. Baktım ki ortasının delinmesine de çok az kalmış. En azından bol bol kullanayım dedim. Şu orta kısmını delmek istiyorum. Yarıya getirmek istiyorum. Pastel'in otuz beş numaralı pudrası. Bunu da çok sık kullandım. Çok ince yapılı, hafif pırıltı veren bir pudra. Görünmüyor aslında. E, renkli nemlendiricinizi ya da fondöteninizi sabitlemek için kullanabilirsiniz. Bunun da artık şu dip kısmı göründüğü için dedim ben de bunun dibini açayım, kullanayım. En azından yarıya getireyim. Yarıya getirmek istediğim bir diğer ürün bu. Watsons'ın ballı dudak nemlendiricisi lip balmı. Bunu çok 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 fazla kullandım. Görebilirsiniz zaten. Aldığımda silme doluydu. Neredeyse üçte biri kaldı. Şöyle. Bunu niye kullanmak istiyorum? Dibini delmek istiyorum. Bunun da son kullanmasına yaklaşık dört beş ay kaldı. O yüzden e, en azından dibini deleyim. Tamamen bitirmesem bile dibi görünsün, öyle atayım istiyorum. Bunu nasıl kullanıyorum? Artık parmakla almak zor. Şu şekilde bir spatulam var. Bu Watsons'ta ya da Gratis'te seyahat boyu e, ürün satan yerlerde oluyor genelde, o boş kutuların içinden çıkıyor işte e, krem almak için filan. Ben de şu şekilde alıp uyguluyorum dudağıma her akşam ve dibini görmek istiyorum. Bir diğer dibini görmek istediğim ürün Rival de Loop'un far bazı. Bu da yarı yarıya bayağı bir kullanılmış durumda. Artık bu ürünü fazla beğenmiyorum. Eskiden daha çok beğeniyordum ama daha güzellerini keşfedince tabii bunu da Papucunu dama attık. En azından dibini görmek, öyle atmak istiyorum. Hatta attım bile. Ve son ürünümüz Nivea'nın bu parlatıcısı. Şöyle göstereyim. Bu ürünün bende pembesi de vardı. Bu renksiz bir ürün. Sadece parlaklık veriyordu da işte inci parlaklığı falan filan diyor. Bu ürünü hiç kullanmadığım için en dipten işaretliyorum. Pembesine rengi, e, rengi diyorum, kokusu değişmişti, onu attım. O yüzden bunun da kokusu değişmeden en azından yarıya getirmek istiyorum. Bu da böyle. Ve bütün ürünlerimiz bittiğine göre ben de videoyu bitirebilirim konuşmaktan. Ay, fenalık geldi. Bana eğer katılmak isterseniz, siz de ürün bitirmek isterseniz beklerim yazılarınızı. Eğer ki sonuna kadar izlediyseniz de bana tahammül edip çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.